Sevgili arkadaşlar merhabalar, günaydınlar demeliyim daha doğrusu. Güzel bir bahar günü, öyle değil mi? Bugün dışarıda güneş pırıl pırıl sevgili arkadaşlar. Yaşadığım şehirde, muhtemelen Türkiye'nin hemen hemen her şehrinde böyle. Bugün sabah sabah bir koli kitap daha geldi. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Alfa Yayınlarından geldi. Alfa Yayınlarını biliyorsunuz ben çok seviyorum. Özellikle bilim serisi. O kitapları sürekli size tanıtıyorum zaten. Alfa Yayınlarından çıkan şöyle minicik bir koli geldi sevgili arkadaşlar. Ve ben de bir heyecanla bunu sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerimle mutlaka paylaşmalıyım dedim. Koliyi açtım, kitapları biraz inceledim sevgili arkadaşlar ve sizle beraber de tekrar incelemek istiyorum. Şöyle minicik kolimi. Sabah sabah gelen mutluluk, sabah sabah gelen böyle büyük hazine benim için. Hadi başlayalım isterseniz. Şöyle yavaş yavaş koliden alayım size kitaplarımı tanıtayım. Şöyle ilkini alayım sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Bu alanda yüksek lisans ya da doktora tezi yazan sevgili arkadaşlarımız için de güzel bir kaynak olabilir. Cezayir İç Savaşı'na odaklanmış. Cezayir'de Berberi sorunları, Fransa-Cezayir ilişkileri, Fransa'nın Cezayir'den çıktıktan sonra, sömürgesini bitirdikten sonra Cezayir ne gibi olaylar yaşamış siyaseten ve Cezayir'in aynı zamanda sosyolojik yapısını da çok güzel inceleyen kitap Kapı Yayınlarından çıktı. Az önce söyledim, Alfa Yayınları öyle bir yayın evi ki şu noktada seviyorum. Hem bilim serilerini hem tarih serilerini seviyorum. Hem de onun düşünce serileri var sevgili arkadaşlar. O yönde kitapları ve ben kanalımda sizlerle defalarca paylaştım biliyorsunuz. Mesela Alfa Yayınları'nın kitap sitesine girdiğinizde Alfa Yayınları'nın yayınlarına, kitaplarına da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bakın, Kapı Yayınları diyor. Kapı Yayınları'na da ulaşabilirsiniz. Birazdan size şu kitabı da kısaca bahsedeceğim. Burada da sevgili arkadaşlar Everest Yayınları. Yani siz Alfa Yayınları'nın internet sitesine girip kitap siparişi verdiğinizde hem Alfa Yayınları hem Kapı Yayınları hem de Everest Yayınları'nın kitaplarına da ulaşabilirsiniz. Bu üç yayın evine ulaşabilirsiniz. O açıdan çok seviyorum onu. Tekrar Everest'e falan girmeme gerek kalmıyor ve %35 indirimle bunları alıyorum. Gelelim tekrar buraya sevgili arkadaşlar. Hugh Robertson Savaş Meydanı Cezayir 88'e 2002 Cezayir'in çetrefilli yıllarından ve dönemlerinden biri. Çünkü 21. yüzyılın ilk çeyreğine kadar Cezayir gerçekten de büyük çalkantılı bir memleketti. Ülkemizde ta 90'lı yıllardan günümüze kadar kurulan hükümetler sürekli Cezayir'e çok önem vermiştir. Onu da söyleyelim. Cezayir bölgedeki en bize yakın kardeş ülke diyebiliriz. Dost ve kardeş ülke diyebiliriz Cezayirler için sevgili arkadaşlar. Türkiye geçmişten bugüne Cezayir'in de yanında olmuştur diyebiliriz ve özel ilgimizin olduğunu Kuzey Afrika kuşağı aynı zamanda Mağrip ülkesi olan Cezayir'e ilgimizin Türk dış politikasında her daim canlı olduğunu ve güzel bir çalışma alanı da çıkar buradan. Şöyle göstereyim kitabın hacmini de sevgili arkadaşlar. Hemen Sizin için şöyle bir bakacağım. İçindekileri de göstereyim. Hani bazen hocam içindekileri de gösterin de ona göre almak istiyoruz diyen sevgili arkadaşlarımız var. Şu şekilde bakın içindekilerde. Güzel bir tarihsel perspektifi arkasına alarak kitap incelemiş sevgili arkadaşlar. Peki bunlar tablolar listesi zaten. Kapağı da değil mi? O Cezayirli insanların anılarını, acılarını özetleyen bir kapak sevgili arkadaşlar. Pekala bunu koydum. Diğeri çok önemli bizim için. Çarlık Rusyası ile Büyük Britanya'nın biliyorsunuz Orta Asya'da büyük oyun dedikleri bir oyun var. Ve yeni büyük oyun ne peki? Orta Asya'da kan ve petrol. Yani biz sadece şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bu konuyu çok önemsiyorum ben. Cezayir konusu gibi bakın. Bu konu da çok böyle sıcak, çok spesifik bir konu aslında biliyor musunuz? Neden sevgili arkadaşlar? Çünkü çok üzerine Türkiye'de çalışılmadığını görüyoruz. Yani birkaç kitap mesela, özellikle bunları tanıtıyorum size. Sabah sabah bir heyecanla açtım koliyi. Niye? Çünkü bunların çoğu 2010 öncesi yayınlar. Yani 10 yıl öncesinin yayınları. Örneğin şu muhteşem kitaba şöyle bir kapağına bakalım. Üzerine elbette konuşacağım. Yeni büyük oyun derken Orta Asya aslında sanki böyle patlamaya hazır bir bomba gibi sevgili arkadaşlar. Bir mayın tarlası gibi. Çünkü biz hep Orta Doğu'yu konuşuyoruz değil mi? Orta Doğu'daki iç savaşları, Orta Doğu'daki diktatörvari rejimleri, Orta Doğu'nun kleptokratik yapısını, sekteryan yapısını, bunları konuşuyoruz ama en az onun kadar önemli olan ve patlamaya hazır bir bomba gibi bekleyen Orta Asya var. Geçmişteki büyük oyun 21. yüzyılda da yeni büyük oyun olarak karşımızda. Bu kitap bize bunu çok güzel özetliyor. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Everest yayınlarından çıkan bu kitabı mutlaka size öneririm. Şunu vurguluyorum. Neden özellikle bunları alın? Çünkü sevgili arkadaşlar bakın ne bu kitap ne de bu kitap. Bundan birkaç yıl sonra bunların olmayacak yani baskıları. Neden? Hemen bakalım. 2010 öncesi çünkü baskısı. Bakalım. Evet, Ekim 2004 baskısı şu elimdeki Ekim 2004. Buna bakalım. Bunun baskısını o derece çok değerli kitaplar. Türkçemize hani öyle kazara da kurtarılmış ya da bunu da yayınlayalım denmiş. Çünkü bunlar anladığım kadarıyla da çok satmamış. Çünkü bakın birinci baskılarında kalmış. 2006, Şubat 2006 Cezayir'le ilgili kitabı da. Yani genelde dar bir çevre, işte bizim gibi akademik çevreler bunu hani kaynakçalarında, kitaplarında, akademik çalışmalarında, makalelerinde kullanmak üzere alıyorlar ama bu öğrenciler için de gerçekten öğrencilerin özellikle uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, tarih okuyan sevgili öğrencilerimizin kitaplıklarında bulunması gereken çok güzel kitaplar. Dediğim gibi biri 2004 zaten diğeri de 2006 baskısı sevgili arkadaşlar. Hızlıca sadece içindekileri de hemen göstereyim size. Hızlıca sevgili arkadaşlar şöyle.
Gördüğünüz gibi şu şekilde buradan screenshot edebilirsiniz izlerken. Haritalarıyla da bakın şöyle bezenmiş. Güzel bir kitap. Ortalama buna ne kadar verdim hatırlamıyorum. Yani şu an hatırlamıyorum ama lütfen Alfa yayınlarından girin. Dediğim gibi bunların zaten sonrasında baskısı olmayacak. Elbette doktora tezimle ilgili aldım. Bunu elimin altında bulunsun diye ne zamandır kovalıyordum bunu zaten. Bu Alfa yayınlarından çıkmış. Alfa Tarih dizisinden çıkmış sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yahudilerin tarihi. Ta milattan önce 1000'den milattan sonra 1492'ye kadar alıyor sevgili arkadaşlar. 1492'ye kadar alması artık İberya Yarımadası, yani Avrupa'nın en batısında dahi istenmeyen ve kovulan bir Yahudilerden bahsediyoruz ve Müslümanlardan. Çünkü İberya Yarımadası'nda Yahudiler kovulurken Müslümanlar da onlarla beraber aynı kaderi yaşadılar. Müslümanları da istemedi biliyorsunuz İspanyol kraliyet rejimi ve Osmanlı'ya sığındılar. Oradaki Müslümanlar, Endülüs'ten arta kalan Müslümanlar ve aynı zamanda Yahudiler Osmanoğullarına, Osmanlı Devleti'ne sığındılar. O tarihe kadar almış. Yahudiler de çok eski bir millet, Türkler gibi gerçekten de. Bu kitabı da merak ediyordum sevgili arkadaşlar. Kapağı da çok hoş. Şöyle göstereyim hemen hızlıca isterseniz. İçindekileri şöyle, şurayı da gösterdim mi? Tamam mıdır? Pekala. Devam ediyoruz. Uluslararası İlişkiler siyaset bilimi öğrencilerimiz için iyi bir kaynak ve Fuat Keyman hocamız da bu noktada iyi. Çok gerçekten ender kitaplardan sevgili arkadaşlar elimdeki. Zaten şu an uluslararası bir uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi öğrencisi şu kitabı okuduğunda biraz içerisinde böyle kıpırdamalar olması lazım. Bir heyecan duyması lazım. Kitabın adına bakar mısınız? Çok güzel. Hemen bunun ben size, bu da Alfa yayınlarından sevgili arkadaşlar. Ekim 2000. Ekim 2000, 20 yıl önce basılmış tarihi var. İşte Remzi hocanız böyle özellikle böyle nadide ve birkaç yıl sonra asla baskısı yapılamayacak, belki nadir kitapta, belki antik kitapta, belki sahaflarda bulabileceğiniz kitapları zaten size getiriyor ki hani o son baskıları da alın yani, yetişin. Küreselleşme, devlet, kimlik, farklılık, uluslararası ilişkiler kuramını yeniden düşünmek. Muazzam güzel bir kitap. Hemen size içindekileri de göstereyim sevgili arkadaşlar. Şöyle bakıyorum içindekileri oluşturmuşlar mı? Toplamda 6 bölümden oluşan bir kitap var. Buradan yakalayabilirsiniz. Hani bu kitabı tamam, bu kitabın sadece adına bakarak almak istemiyorum, İçindeki makaleleri de merak ediyorum diyenler için şu şekilde gösterdim. Dondurup buradan sevgili arkadaşlar alabilirsiniz. Pekala, bunu da böyle bırakıyorum. Harika, ne güzel sabah sabah. Kitaba bakın. Yakında yine Osmanlı tarihiyle ilgili birkaç video paylaşacağım. Özellikle Osmanlı padişahlarını merkeze alan. Çünkü Osmanlı tarihini bilin. Yani uluslararası ilişkilerci ve siyaset bilimci Osmanlı tarihini bilecek. Osmanlı padişahlarının dönemlerine az çok hakim olacaksınız. Sadece tarihçi arkadaşlarınız olmayacak. İşte o kitaplardan biri. Kitaba bakın. Muhteşem. Yeni araştırmalar ışığında mührün gücü. Bakar mısınız?
Ne zamandır yine kovaladığım kitaplar arasındadı. Bu da Kapı Yayınlarından çıkmış sevgili arkadaşlar. Kitabın kapağı da şöyle bir göstereyim isterseniz size. Hemen hızlıca içindekileri merak eden sevgili arkadaşlarımız için şöyle bayağı bir geniş içindekiler sevgili arkadaşlar. Şuraya da bakar mısınız şuna? Muazzam, muazzam. Örneğin yazın okunacak kitaplar. İleride onunla ilgili de video yapmak istiyorum. Yazın okunacak kitaplarınızı ayarladınız mı? Bunu ben bu yaz kesinlikle bitireceğim dediğiniz böyle çok nitelikli kitaplar ayırın kendinize. Yaz boyunca okuyacağınız 2-3 aya böyle yayacağınız birkaç kitabı ayırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Haritaları var mı bakalım? Haritaları var. Aynı zamanda çizimleri de var. Bakın Osmanlı Devleti'nin Merkez Teşkilatı. Şu şekilde çizimlerinin de olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Hangi ilginç kareleri sizin için gösterebilirim diye şöyle hızlıca bakıyorum. Çok da vaktinizi almamak adına şöyle şu şekilde muazzam güzel bir kitap. Çok beğendim. Sonunda da zaten şekiller, dizin vesaire var sevgili arkadaşlar. Şu şekilde hemen size göstermek istiyorum. Şöyle. Evet, güzel bir kitap Mührün Gücü. Bir kitabım daha var, o da Osmanlı tarihiyle ilgili. Bakın tüm Osmanlı padişahları ve sadrazamlarını toplamış şu şekilde bir tabloyla. Görüyor musunuz? Şöyle devam ediyor. Daha bitmedi. Bakın şu şekilde muhteşem, konuya ilgili duyan tarih öğrencilerimiz için güzel bir kitap. Bakın ben iddia ediyorum, belki de bu kitabı çoğunuz duymadınız. Bu kitabı devam ediyor bu arada. Hala tekrar şöyle arka kapağından göstereyim size sevgili arkadaşlar. Arka kapağındaki açıklamayı okumak isteyenler, belki videoyu ileride dondurup da izlemek isteyen sevgili arkadaşlarımız olabilir. Şöyle tekrar gelelim. Bakın muhteşem bir kitap, Necati Gültepe'nin yazdığı. Hemen izin verirseniz hemen şurada bir şeye bakalım. Birinci basım Nisan 2019. Geçen yılın Nisan'ında basılmış. Bir yılı aşkın süredir güzel bir kitap. Mis gibi de kokuyor. Harika kokuyor. Pekala. Şöyle şunu da göstereyim. Yani çizimler, tablolar yayılmış. Her birini gösteremeyeceğim için sevgili arkadaşlar. Tamam. Çok güzel bir kitap. Muazzam. Osmanlı tarihine meraklı olanlar için. Şunu hatırlayacaksınız. Nasıl oldu da karşıda unuttum onu. Neyse. Daha önce size Kadınlar Neden Siyaset Sevmez başlıklı bir video paylaşmıştım. O videoda Kadın Sultanlar, bu mülkün kadın sultanları, Necdet Sakaoğlu tarafından yazılan bu mülkün kadın sultanları, Mahpeyker Sultan, Safiye Sultan, işte Hürrem Sultan vesaire, Nurbanu Sultan, Tahran Sultan'dan, Turhan Sultan'dan bahsetmiştim. O bayağı bir kalın ciltli kitaptı. O video mutlaka bulun. O tam karşıda kaldı sevgili arkadaşlar. Şu an alamıyorum onu. O videomda o koca ciltli o kitabı tanıtmıştım. İşte o kitabın aynı yazarının bu kez Osmanlı padişahlarını anlatan kitabı sevgili arkadaşlar. Bu Mülkün Sultanları. Bu Mülkün Sultanları. Kitap çok ilgi gördü. Tıpkı bu mülkün kadın sultanları gibi. Çok kısa sürede tükendi. O 3 ya da 4. baskısı olması lazım. Bu mülkün kadın sultanları. Şimdi buna bakacağım. Bu mülkün sultanları da Alfa Tarih dizisinden çıkmış güzel bir kitap. Hem de 36 Osmanlı padişahının kuşe kağıda mis gibi renkli portreleri de var burada. Çizimleri birazdan göstereceğim. Üçüncü baskısı şu an elimde. Mayıs 2017'de. Üçüncü baskısı sevgili arkadaşlar. Gerçekten Alfa yayınlarının hem bu mülkün sultanları hem de bu mülkün kadın sultanları. İkinci diğer kitap sadece kadın sultanları anlatıyor. Bu da padişahları anlatan kitap. Hemen size getirmek istediğim yere bakın. Şöyle içindekilere bakalım. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden buraya Vahdettin'e, Abdülmecit Efendi, Halife'ye kadar gelen tüm padişahlar burada. Güzel, bakın her padişahtan şu şekilde portreleri var. Aynı zamanda renkli kuşe kağıdı da hemen size gösteriyorum, ayarladım. Bakın 36 padişah renkli bir şekilde. Bundan bir tane daha sipariş edeyim ben madem. Çok beğendim. Bakın şu şekilde isimleri de yazıyor şu şekilde sevgili arkadaşlar. Bakın harika. Şöyle muhteşem. Kuşe kağıdı bakın gıcır gıcır mis gibi renkli. Sonrasında bu 36 padişahı, hadi 36.ya kadar sizi götüreyim orada. En son olarak sevgili arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle renkli, şöyle Abdülhamit, 2. Abdülhamit, Mehmet Reşat, Vahdettin'i görüyorsunuz. Ve sonrasında karton şeyle devam ediyor sevgili arkadaşlar. Şu şekilde normal kağıt basısıyla devam ediyor. Çok güzel bir kitap. Öneririm. Ben de bir tane alacağım bundan. Çünkü diğerinden iki tane vardı. Bundan da alacağım bir tane sevgili arkadaşlar. Beğendim. Ve renkli kuşe kağıdı da olması güzel. Böyle görselleri de eklemesi gerçekten güzel. Örneğin mesela şöyle Sultan 1. Mustafa. Bakın.
Şu şekilde küçük bir gravürü var. Burada portresi. Sonrasında açıklamaya devam ediyor. Her 36 padişahı da şöyle arkasını da gösterelim size. Şöyle hacmini de gösterelim sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Yazın okunacak muazzam kitaplar. Yani niye? Neden okunmasın ki sevgili arkadaşlar? Yazın okuyacağınız, yaz okumalarına alacağınız çok güzel, muazzam, harika kitaplar sevgili arkadaşlar. Sabah sabah Alfa Yayın Evi'nin kolisi geldi kargoyla. Dayanamadım, açtım. Mutlaka sevgili takipçilerimle paylaşacağım dedim. İyi ki de öyle yapmışım, öyle değil mi? Güzel bir bahar günü geçirin. Bol okumalı günler diliyorum. Ben kolimi aldım. Kaçıyorum şimdi, gidiyorum. Biraz daha inceleyeyim şöyle çay kahveyle falan. Tamam. Size de güzel bir gün geçirmenizi diliyorum sevgili arkadaşlar. Dikkat edin kendinize bu koronalı virüslü günlerde. Çok dikkat edin kendinize, sevdiklerinize ve ailelerinize. Yüzünüzden hiçbir zaman gülümseme eksik olmasın. Her güne, hele hele bu bahar gününde, kuşların cıvıl cıvıl öttüğü bu güzel bahar günlerinde aileniz ve sevdiklerinizle musmutlu günler diliyorum sizlere. Görüşmek üzere, hoşça kalın.